Değerli dostlar, Ankara'dan merhabalar. 31 Aralık 2025 tarihi itibariyle milyonlarca vatandaşımızı yakından ilgilendiren bir dönem kapandı. Ve gazetemize, sosyal medya hesaplarımıza çok sayıda vatandaşımız bana ulaştı. Biliyorsunuz Bağkur ve genel sağlık sigortası prim borcu olanlar devlet hastaneleri ve üniversite hastanelerinden sağlık hizmeti almasını sağlayan geçici hak 31 Aralık 2025 günü itibariyle sona erdi. Peki şimdi ne olacak? Değerli arkadaşlar, haklı olarak vatandaşlar hastaneye gittikleri zaman ne oluyor? Neyle karşı karşıya kalıyor? Provizyon alamıyor ve sistemde müstahak değildir yazısıyla karşı karşıya kalıyor. Ve bize ulaşan vatandaşlarımızın ortak sorusu genel olarak şu şekilde olmakta. Geçinemediğimiz için zaten primimizi ödeyemedik. Yani gerçekten baktığınız zaman esnaf sanatkarın borcunu ödeyecek durumu yok. Ve yüz binlerce vatandaş borcunu ödeyemediği için zaten hastanelerden faydalanamıyor. Çünkü biliyorsunuz SGK uygulamasında 60 günden fazla prim borcun varsa hastaneden faydalanamıyorsun. Maalesef böyle uygulama bu şekilde. Diğer yandan genel sağlık sigortalıları dediğimiz, yani kendi primlerini ödeyenler, bunlar zaten primlerini ödeyemiyor. Zaten işsiz insanlar. Çünkü çalışıyor olsa zaten SGK kapsamında olacak, zaten faydalanacaktı. İş bulamadığı için üniversiteyi bitirmiş ya da işte evde oturuyor, işi gücü yok. %3'tü primi, bu %6'ya çıkarıldı ve dolayısıyla bu sorun daha da büyük hale getirildi. Peki vatandaşlarımız genel sağlık sigortasından faydalanacaklar mı? Şimdi geriye dönük bakıyoruz değerli arkadaşlar, hep palyatif çözümler üretildiğini görüyoruz. 2020 yılında, 2021 yılında, 2022 yılında, 2023, 2024, 2025 yılında her sene uzatmalarla gidiyoruz. Yani soruna köklü bir çözüm, gerçek bir çözüm bulacağımıza uzatmalarla gidiyoruz. Evet, istediğiniz cevabı öncelikle bir verelim değerli arkadaşlar. Şunu söyleyeyim. 2026 yılında da Ankara'da bizim kulis bilgilerimizden hareketle yine uzatılacağını söyleyebiliriz. Önümüzdeki haftalar içerisinde çok yakında bu uzatmanın resmiyet kazanacağını da söyleyebiliriz değerli arkadaşlar. Bundan dolayı endişe etmeye gerek yok. Evet, biliyorum şu anda hastaneye gidiyorsunuz, söylüyorsunuz sürekli olarak. Zaten tedavi olacak paranız pulunuz yok. Zaten olsa bu duruma düşmezsiniz. Borcunuzu ödeyip hastaneden faydalanacaktınız.
Ve yine çünkü bu hastalıklar ertelendiği takdirde, durmadan ertelenirse, tedavi olmadığı zaman hem hastalığınızın artmasına, kronikleşmesine hem de devlete de maliyeti artıyor. Böyle bir durum da var. Özetle lafı çok fazla uzatmayayım. 31.12.2026 tarihine kadar uzatılmasının gündemde olduğunu söyleyebiliriz. Yakında bu uzatma kararının çıkacağını söyleyebiliriz değerli arkadaşlar. Ancak bu uzatmanın önceki yıllarda olduğu gibi gerçek bir çözüm olmayacağı aşikar. Bu anlamda kalıcı yapılandırma gerekiyor. Yani ödenemeyecek seviyeye gelen gecikme zammı, gecikme cezası ve faizlerin silinmesi, ana paranın da gelire göre taksitlendirmesi şart. Bu anlamda esnaf ve sanatkarlarımız başta olmak üzere işverenlerin, çalışanların beklediği genel sağlık sigortası, Bağkur, SGK, vergi ve kamu alacaklarını yapılandırmasıyla ilgili yasanın artık bir an önce çıkarılması gerekiyor. Yine genel sağlık sigortası ile ilgili bir reform yapılması lazım. Bunu sürekli söylüyoruz ve maalesef gördüğümüz kadarıyla tersine reform yap. Ya vatandaş zaten aciz durumda, işi gücü yok, %3 prim alıyorsun. Ödenmediğini de biliyorsun, 13-14 yıldan beri ödenmiyor. Ve her yıl zaman aşımına uğrayanı silmek zorunda kalıyorsun. Zaten alamıyorsun. %3'lük zammı niye %6'ya çıkarıyorsun? Bu hangi akla hizmet? En zor durumdaki insanların yüküne neden ekstradan bir yük yüklüyoruz? Ben eminim bu Cumhurbaşkanımıza doğru dürüst anlatılsa kesinlikle buna izin vermezdi. Ancak bu yasayı çıkaranlar nasıl çıkarıyorsa %3'ten %6'ya, çünkü çok büyük bir prim oldu. Çünkü zaten geliri yok vatandaşın. Evet, devlet ödüyor, git gelir testi yap demek kolay. Gelir testi yaptığı zaman asgari ücretin netin 1/3'ü ne kadar ya? Yeni asgari ücrete göre bile baktığımız zaman 9500 lira falan filan altında gelirin olacak ki o zaman devlet alacak. Ya 9500 lira dediğin ne ki? Kira mı karşılar, aylık gıdayı mı karşılar? Dolayısıyla bu anlamda artık bizim bu soruna kalıcı çözüm bulmamız şart. Değerli dostlar, kanalımıza abone olarak ilkleri en güvenilir bir şekilde İsa Karakaş markasıyla, İsa Karakaş güvenilirliği ile takip edebilirsiniz. Hiçbir şartımız yok. İsteyen bütün vatandaşlarımız abone olup ilkleri bizden takip edebilir. Şimdilik hoşça kalın.